Onlar insanlardan yüzsüzlük edip de bir şey istemezler. Siz hak yolunda ne mal harcarsanız, şüphesiz Allah onu hakkıyla bilicidir. Mallarını gece gündüz, gizli aşikar, hak yolunda harcayanlar yok mu? İşte onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara hiçbir korku da yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. Faiz yiyenler, kendilerini şeytan çarpmıştan başka bir halde kabirlerinden kalkmazlar. Böyle olması da onların alım satım da ancak faiz gibidir demelerindendir. Halbuki Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Bundan böyle kim Rabbinden kendisine bir öğüt gelip de faizden vazgeçerse, geçmişi ona ve işi de Allah'a aittir.